Aman okuyayım, anahtar nerede? Buradaymış. Of. Paket servisleri yokmuş amına koyayım. Çorbayı da kendimiz götürürüz R yirmi beşle. İyi var, R yirmi beş çorba götürmedik de demeyiz amına koyayım. Amına koyayım. Elim kamera çarptı arkadaşlar. Pardon, kusura bakmayın. <laughs> Dur sileyim bari amına koyayım. Her şeyden önce aynalar açın. Aynalar hayat kurtarır. İyi, iyi bir şey aratacağını düşünmüyorum zaten. Ekmek de yiyor ya. Tırı tı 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 tı. Lan bu öndeki jet de stopları böyleyken bunun stopları niye böyle amına koyayım? Ha, Allah jet de, oğlum jet de çok benziyor. Gerçi hepsi Volkswagen grubuna ait amına koyayım. Pek de şaşırmamak gerek o yüzden. Evet. Evet dayı. Dayını kafayı vurma çok istedim ya. Burada ne varmış böyle? Abicim yokmuş şöyle karşıma amına koyayım bir iki yüz elli S R grubu çıksın, N K grubu, Pulsar grubu hiç fark etmez amına koyayım. Dominar dört yüz grubu da çıkabilir. Şöyle işlerinden geçeyim. Ha beş yüz R grubu çıkmasın işte o zaman sıkıntı. Gerçi beş yüz R grubu olamaz ki amına koyayım. Zaten motorun piyasası yok anasını satayım. <laughs> Aslında bugün kahve içecektim de. Ama maalesef aç tarafım daha çok baskın geldiği için o yüzden mecbur olarak yemek yemek istedi canım. Gerçekten çok açım amına koyayım. Of. Arkadaşlar ya çok hastayım amına koyayım ya. Böyle sizin karşınızda da hasta bir şeyle çıkmak istemiyorum ama yapacak bir şey yok bu duruma karşı. İster beni hasta izlersiniz, ister izlemezsiniz işte her bir şaka tabii ki de. Siz benim için her zaman kıymetlisiniz ve sizin karşınızda elimden geldi. Onunu sikim, o ne oğlum öyle? O ne oğlum? Kardeşim yapmayın şöyle şeyler amına koyayım ya. Harbi de motor da siyah ya amına koyayım. Bir sikim de belli olmuyor anasını satayım.
Ya, ya, ya. Şey amına koyayım, engelli şarjısı. Aga kimse kusura bakmasın, ben bunu bunu derim amına koyayım, engelli şarjısı. Abi bunu daha ben henüz sürüp de normal olan insan görmedim amına koyayım. Şimdi olan olay dışında tabii ki. O biraz ayrıcalık ama. Abicim sürmeyin şunları ya. Gerçekten çok kanser amına koyayım. Trafiği gereksiz sıkıyor. Ulan oğlum bir sike yaradı yok amına koyayım. Sadece anasını satayım kuru kalabalık trafikte anasını satayım ya. Ah. Abi şunların biri var yarışmak istiyor. Hadi kral. Bu mu ya kral? Hadi kral. Bak yavaşladı kral hadi. Hadi kral. <laughs> Deniz Servan mı? Hadi kral. Şey, e, ekonomik paket Deniz Servan kardeş. Deniz Servan paralel evrende R beş alsaydı.